Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli magnolia tarifini paylaşıyorum. Malzemeler: 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 1 paket krema, 1 su bardağı ceviz, 1 paket petibör bisküvi, 15 adet çilek. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden de haberdar olmak için zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Muhallebimiz için uygun bir tencereye 1 litre sütü alalım. Ardından 1 su bardağı toz şekeri, 1 adet yumurta sarısını, 3 yemek kaşığı unu ve 2 yemek kaşığı buğday nişastasını alalım. Çırpma teli yardımıyla güzelce çırpalım. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra ocağın altını açalım. Muhallebi koyulaşıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Muhallebi kıvamı aldıktan sonra 1 tatlı kaşığı tereyağını ve 1 paket vanilyayı da ekleyip karıştırmaya devam edelim. Soğuması için bir kenara bırakalım. 1 su bardağı cevizi ve 1 paket petibör bisküviyi mutfak robotunda çekelim. Soğuyan muhallebiye bir paket sıvı kremayı da ilave edip mikser yardımıyla 2-3 dakika çırpalım. Tatlınızı süslemek için çilekleri istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Dilerseniz bu tatlıyı çilek yerine muz ile de hazırlayabilirsiniz. Sunumu yapacağımız kapların tabanına rondodan geçirmiş olduğumuz ceviz ve bisküviden 2 yemek kaşığı ekleyelim. Ardından kenarlarını çilek ile süsleyelim. Daha sonra dikkatli bir şekilde muhallebimizi sunum kaplarımıza alalım. Muhallebimizi kuplara aldıktan sonra üzerine tekrar bisküvili karışımımızdan alalım. Son olarak çilek ile süsleyelim. Kalan tüm sunum kaplarımız için aynı işlemi tekrarlayalım.
Bu arada ben muhallebiyi yaparken tam buğday unu kullandım. Siz de dilediğiniz unla yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz magnolyaları buzdolabında 2-3 saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.